Her gün ellilik, bu ne biçim sevimlilik? Her gün ellilik, bu ne biçim sevimlilik? yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş. Bir milyarda bir. Ümidizm, ümidizm. Nickname, sickname, nickname ümidizm. Sazani gelmedin, söze niye gelmedin? Sazani gelmedin, söze niye gelmedin? Gündüzü belli eşin var, gece niye gelmedin? Gündüzü belli eşin var, gece niye gelmedin? Üç gün dedin, beş gün dedin, aylar oldu gelmedin. Üç gün dedin, beş gün dedin, aylar oldu gelmedin. Geçen cuma gelecektin, haftalardır gelmedin. Geçen cuma gelecektin, haftalardır gelmedin. Sanma ki üç günlük dünyada bir değil, hayır. Gerçek sevgiyi göremediğinden anlamaman normaldir. İşin sırrı yanan güneşe çıplak yüzle bakmak gibidir. Her gün ya kaldırmaz ya erendir ya da sevgisidir. Çünkü bir milyarda bir ümidizmdir. Senin içindedir. Ferda Güneş annem. Çaldım sazamı yanım, ettin nazamı yanım. Çaldım sazımı yana, ettin nazamı yanım. Alam seni koynuma, Kış yatam yaz uyanam, alam yari koynuma. Kış yatam yaz uyanam. Üç gün dedin, beş gün dedin, aylar oldu gelmedin. Ah, geçen cuma gelecektin, aylar olur gelmedin. Saza niye gelmedin? Söze niye gelmedin? Gündüz belli işin var, saza.